Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu da Atarlı Oyuncu kanalı. Arkadaşlar bugün sizlerle Combat 5'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Ayrıca Android'de inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyuna benziyor. Yani bir bakımdan da öyle gözüküyor. Arkadaşlar benim 2015, 2013 falan 2016'da gördüğüm en güzel grafiklere sahip bir oyun gibi geliyor. İnşallah öyledir. Yaşa hemen arkadaşlar 15 veya 15 üstü değil. Arkadaşlar en çok oyunlarda da 15 yazsanız direkt kabul ederler zaten. Ama bu oyun öyle bir şey değil. Şuradan da geçebiliyoruz ayrıca. Böyle yanından tamam. Biz bunları geçelim. Böyle sıkıyoruz diyor. Şuradan mermi değiştiriyoruz. Bir şuradan eğilelim. Şimdi onların lideri gelecek. Şu liderin silahını alayım da. Güzelmiş. Çabuk çabuk kaldır beni oraya. Gel sen de. Şöyle hareketle. Sağ ol. Gel gel gel. Şimdiki amacımız helikopter düşürmek. Ama ilk önce gemiye bir sahip olmamız lazım. Ölün lan. Şu geçen helikopteri öldüreceğiz arkadaşlar. Çabuk ol. Tut tut tut. Ya şu oyunun reziline bakın. Adam burada bekliyor. Höşt.
Çabuk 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 silahını değiştir hop. Şimdi de arkadaşlar zaten şimdiden zevkini almaya başladım oyunun. Cidden de güzel bir oyun. Lan şu helikopterin ağzına sıçacağım. Hop yürü git. Nerede? Ay ağzına sıçtım. Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya. Sıçacağım lan ağzına. Oh be. Oh, oh. Her şey yerine oturdu. Şimdi görev bitti arkadaşlar. Alt aldık. Şimdi arkadaşlar burada ben doldurayım. Evet arkadaşlar. Şimdi direkt öbür oyuna kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, Rioniş takımlarına geldik. Şimdi uyanış görevindeyiz. Bu ablamızı dışarıya kadar çıkartmamız lazım. Ama bu çok zor olacak. Şu anda elimizde silah yok. Birazdan silah bulacağız. Şimdi bizden şu yere girmemizi istiyor. Şimdi bu gidecek. Arkasından adam yakalayacak ve ben de geleceğim. Ani bir hareketle bıçakla onu basacağım. Güzel. Vay pislik vay. Al silahını. Geçerim oğlum ben bunu. Hadi koşun koşun koşun. Çabuk silah değiştir. Nereye gittin lan? Lan öleceksin kız. Onlara bak ya, hiç hareket etmiyorlar. Ben aksiyon oyun istiyorum.
Ne amaçsız oyun ya bu. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.